Hepinize merhaba merhaba arkadaşlar. Bugün eğlenceli bir gün olsun. Evet, bugün çünkü okulun son günü ve artık hepimiz bir tatile çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, tatile çıkarken ben mi? Bugün evet benden saklanan polis aracının yerini bulacağım, keşfedeceğim ve hep birlikte arkadaşlar onu oradan alacağız. Ama evet, engeller olacak gördüğünüz gibi. Duvarlar olacak, demirler olacak, her şey olacak ama biz bunlara evet boyun eğecek miyiz? Eğmeyeceğiz. Kesinlikle vazgeçmeyeceğiz. Kural tanımayacağız. Evet, yasak tanımayacağız. Şimdi ben buraya evet güzel mi güzel aracımı park edeyim. Sonra kimler var kimler yok bir kahve içeyim. Ondan sonra bir bakayım, etrafı bir süzeyim. Sonra da aracı bulalım ve alalım bakalım neredeymiş. Şimdi şu uçağı alayım bence ben. Uçakla bir gidelim. Nerededir ne değildir bir çözelim. Hep birlikte çözmeye var mısınız arkadaşlar? Evet, bu hafta bir çekiliş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız çok azaldı. Okuyorum yorumlarınızı. Beni yalnız bırakmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi uçağımızı aldık ve gidiyoruz. Polislerin olduğu, bizden sakladığı aracı bulmak için yola çıktık. Evet, o zaman ne diyoruz? Şifremizi söylüyoruz. Let's go diyoruz biz buna. Let's go diyoruz. Evet, let's go dedikten sonra hadi bakalım, hadi bakalım, havalan havalan havalan. Evet, uçuyoruz şimdi. Hazır mısınız? Kemerleri taktınız mı? İşte bu, işte bu. Evet, kaldırdık uçağı yerinden. Şimdi havadan bir izleyelim bakalım neredeymiş bu olay yeri. Olay yerine gidelim, inceleme yapalım, denetim yapalım. Bizden saklanan neyse onu bulalım ve alalım. Heyecanlıyım arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Aşırı derecede heyecanlıyım. Yok böyle bir heyecan ama o adaya mı sakladılar yoksa bunu? Dur bakalım, biz evet konumumuzu belirttik. Pusulamız araç, polis aracının bizden saklanan yerini bulma görevimiz. Bugünkü görevimiz bu. Evet, görevi en başarılı şekilde bitirirsek araç bizimdir arkadaşlar. Yok başarısız olursak biz onlarınızdır. Artık bittik yani. Bittik, bittik, bittik. Son nokta, finish. Evet, hadi bakalım. Hadi şu adaya doğru yaklaşalım. He, evet, bir uçağı fark etti. Bunlar şu anda uçağı fark etti ama ben zaten onların uçaklarından kullandığım için şu anda bana bir operasyon çekemezler. Yapamazlar. O kadar akıllıca olamazlar. He, işte bu piste çektik şimdi. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Düştük mü düştük. Güzel düştük. Evet, her tarafımıza yara bere için ettikten sonra Şimdi bakalım burada kimler varmış, kimler kimler kimler. Vay vay vay, sizi bu odada ben yalnız bırakacağımı mı sandınız? Ben diyorum ki bu hava çok soğuk. Sizi ısıtmak lazım. Sizi bir ateşlemek lazım. Ateşleyelim bakalım. Hadi arkadaşlar, hep birlikte yapıyoruz. Evet, o aracı benden saklıyorlarsa ben onu almak için ateşlemeye geldim. Oo, bana saldırıyorlar hem de her yerden. Burası bayağı tehlikeli arkadaşlar. Bayağı tehlikeli çünkü adanın ortasında tek başımayım ve bir sürü adam var. Ve benden saklanan bir araç var. Ya ben ya araba gidecek yani. Yok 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 yani. Başka bir alternatifimiz yok. Ama ne yaparız? Teslim olmayız. Sonuna kadar direneceğiz. Yapacağız, yapacağız, yapacağız. Durun, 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 durun. Hemen şu çatıya atalım kendimizi. Onlar bizi evet yüksekten vuramayacaklar nasıl olsa. Evet, başaramayacaksınız, başaramayacaksınız. Bugün kaybeden sizsiniz. Bugün kartlar benim elimde. Evet, kartları çoktan dağıttım. Sizi de tek tek. Evet, temizlemenin vakti geldi. Geldi, geldi, geldi. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Vallahi bu operasyonları seviyorum aslında. Neden? Neden? Bu kadar adam benden bir şey gizliyorsa şifreli bir şeydir. Vardır bir şey bunda. Vardır yani. Ben onu almadan gitmem. Gitmem yani. Beni gönderemezsiniz. Ya beni eşek cennetine gönderirsiniz ya da benim istediğimi bana verirsiniz. Bu kadar yani. Kartlar dağıttık. Artık dağıttık kartlarımızı. Şimdi oynama zamanı diyoruz. Evet, adamları bitirdik sayılır. Güzel. Hadi bakalım şuradan bir kuş bakışı yapalım. Kim nerede ne var? Tamam. Onu da temizledik. Oo, çok uzak. Bir saniye. İşte bu, işte bu. Güzel, güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Size bu tatilde güzel mi güzel, evet, videolarla yanınızda olmamız için lütfen ama lütfen yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Ne istiyorsunuz? Ne olmasını istiyorsunuz? Nasıl bir video olmasını istiyorsunuz? Hangi oyun olmasını istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Evet, dur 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 dur, bir ses geldi. Arkamdasın, yapma be. Sen nereden geldin buraya? He he, sizi. Ben size diyorum ki bak, üşüyorsunuz, ısıtmaya geldim diyorum ya. Yakacağım hepinizi, hepinizi yakacağım. Bırakmam, vazgeçmem asla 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 asla. Ben bu kadar adama saldırdıysam size de saldırırım. Güzel. Aferin. <laughs> İşte bu, işte bu. Son birkaç tane adamımız kaldı arkadaşlar. Onları da bitirdikten sonra her şey çok güzel olacak. Evet, evet, evet. Bak, burnumun dibine kadar geliyorsun. Sonra da diyorsun ki her şeye maydanoz olmayacağım. Oluyorsun işte. Aha, oluyorsun. Ha, her şeye maydanoz olursan, sazan gibi atlarsan sonun hüsran olur işte böyle. İşte böyle güzel. Ve şu adamı da bitirirsek sona yaklaşıyoruz arkadaşlar. Evet, her an tetikte olun. Her an eğlence başlıyor arkadaşlar. Eğlence başlıyor. Hazır mısınız? Hadi şuna bir TNT. Aa, 2 oldu. Tamam. Böyle böyle işte, böyle güzel.
Sessiz kalalım. Onlar bize yaklaşınca atalım. Haydi. Hadi canım. Hadi canım. Hadi. Son bir adamımız kaldı sayılır. Uf. Bak ben bana kurşun işlemiyor demiştim. Sana hiç bunu öğretmediler mi ya? Ya sana bunu öğretmediler mi? Heh, elindeki makineyi de etkisiz hale getirdikten sonra güzel. Oo, kaçma kaçma Tosun. Kaçma kaçma. Tosunum kaçma. Gel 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 gel. Arabanın yerini bulmam lazım. Bu arabayı nereye sakladılar acaba? Deponun neresinde? Oo, çok adam var ya. Yani var ya, resmen gemi adam doğuruyor ya. Yok yani böyle bir şey. Hani Nasrettin Hoca'nın kazan doğurması gibi bu gemide adam doğuruyor yani. Evet şu anda evet geminin bütün adamlarını temizledik sayılır. Şu anda bize kırmızı noktayla gösterdiği bir şey yok. Hadi bakalım şu kameraları bir patlatırsak bizi uzaktan izleyen hiç kimse fark etmeyecek. İşte bu, işte bu. Hadi bakalım, hadi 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 hadi, işte iz bırakmamamız gerekiyor. Kesinlikle iz bırakmayacağız arkadaşlar. Bırakmadan evet o işi bitirip arabayı almamız lazım. Ha, her tarafı temizlediysek şunu da fırlatalım, şunları da fırlatalım. Bir güzel patlatalım. Ondan sonra eğlencenin tadına varalım. Ha, şuradan gelen bir adam vardı. Dur, gördüm, gördüm. Dur, bir saniye. Gitti mi? Yok, gitmemiş. İşte bu. Gitti gitti gitti. Gitti arkadaşlar. İnşallah daha dışarıda bir adam kalmamıştır. Bakalım var mı daha adamımız. Evet, bunu da aldık arkadaşlar. Huu, bu çok hızlı. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Bu çok ani gelişti. Evet, onu da temizledik arkadaşlar. Güzel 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 güzel. Evet, TNT'lerimizi patlattıktan sonra evet şimdi arabaya doğru yol alalım mı? Heyecanlı mısınız? Bu kadar adama karşı nasıl bir araba çıkacak ben de merak ediyorum. Bu kadar adam koydularsa, adamın içine sakladılarsa ben merak ederim. Ben meraklıyım, merak ederim. Ben ona sonuna kadar direneceğim. Sonuna kadar vazgeçmek yok. Evet şu anda kırmızı alarm ötüyor. Evet ya, nereye sakladınız ya? Of, hala adam çıkıyor arkadaşlar. Adamlar bitmedi ya. Sıkıldım ama artık yeter ya. Hepinize bir şey patlatacağım, öyle gideceğim en sonunda. Heh, beni kızdırıyorsunuz. Artık kızmaya başladım. Artık sabrım bitmeye başladı. Şu dönen şey ne? O dönen şey ne? Ha. Bak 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 bak. Bu ne? Çözdük mü arkadaşlar? Onun ne olduğunu ben bilmiyorum. Ama bir patlatalım. İnşallah araba orada değildir. İnşallah. Denk getiremedik. Yani şöyle yaklaşalım birazcık daha. Yaklaşalım yaklaşalım, öyle atalım. Evet. Oradaki adamları da bu şekilde temizleyelim. Bitsin gitsin. Daha bize saldıran olmasın. İşte güzel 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 güzel. İşte çökerttik arkadaşlar. Denizin altına o gittikten sonra Evet, hızlıca artık gemi bizimdir, tersane bizimdir, ada bizimdir. Onun yanında bir de polis arabası, bizden saklanan polis arabası da bizim olmuştur ama o nerede bilmiyorum. Ulan var ya, karşıma Murat 131 çıkarsa, Tofaş çıkarsa yedim sizi var ya. Yemin ederim yedim eğer beni tuzağa düşürdüyseniz. Eğer ki boşu boşuna ben bu kadar yani mücadele ettiysem ben bunu karşılıksız bırakmam. Hoş, karşılık verecek artık adam da kalmadı. Yapmayın be. Yapmayın. Vay kuzum benim be. Vallahi değermişsin. Sen bu kadar mücadeleye sonuna kadar değermişsin be tosunum. Değermişsin be aslan parçası. Vay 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 vay, şundaki asalete bakın arkadaşlar. Şundaki güzelliğe bakın ya. Yemin ediyorum basma istersen gaza diyor ya. İstersen o gaza basma diyor ya. Ya durur muyum, durur muyum? Evet, artık onun da bir arabası var. Hem de gizli saklanan mı saklanan. Aldık arkadaşlar, bir sürü adama karşı, adaya karşı, gemiye karşı, bize kurulan bütün tuzaklara karşı bizden saklanan arabayı aldık arkadaşlar. Aldık, aldık, aldık. Heyecanla bunun bir test sürüşünü yapmaya hazırlanıyorum arkadaşlar. Hemen buna bir güzel modifiye ettirip ondan sonra önceki aldığım polis arabasıyla bunu yan yana getirip ondan sonra örümcek adamla yarışacağım. Yarışacağım. Takipte kalın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kalbimdesiniz. Lütfen ama lütfen desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.